Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm öncelikle. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Survival Ametist'te nasıl hızlı para kasılır ve yeni başlayanlar için nasıl daha hızlı gelişilir veya işte kolay para kasma taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Chat'teki arkadaşlara sordum hani video konusu olarak. Bayağı kişi abi para kasma taktiği falan filan bunlardan istedi. Ben de neden çekmeyeyim ki dedim. Öncelikle Ametist'te para kasmak için birden fazla yol var. Gerek pazarcıda olsun, gerek normal dünya, gerek Nether. Yani bu tarz yerlerde ayrı ayrı para kasma taktikleri var arkadaşlar. Sıfırdan <clears throat> başlayan biri için ilk önce arkadaşlar sıfırdan başlayanları göstereyim ben size. <clears throat> Baba rastgele bir dünyaya giriyorsunuz, tamam mı? Şu şekilde. Bir tane kürek, odun, balta da olabilir. Küreğiniz yoksa başta böyle dandik bir kürekle falan kırarsınız. Geliyorsunuz abi. Bu şekilde. Bir stek çimen yapıyorsunuz. Yani çimen dedim aslında toprak. Benim kürekte ipeksi var ya. İpeksiyle yapabilirsiniz bu arada. Veyahut arkadaşlar odun kırmanız lazım. Ya odun ya toprak. Şimdi mesela bunların stek fiyatlarına bakalım biz. Bunu normal toprak hayal edin. Geliyorsunuz abi. Toprak nerede? Arkadaşlar 64 tanesi 4224 dinar. Yani bunun bir stek, bir envanter dolusu 9 milyon 226 bin falan yapıyor. O civar bir para kasıyorsunuz. Onun dışında odun şeklinde yaptığınızı düşünürsek şu şekilde. Odunlardan en pahalısı bakalım bir 12.000. Tamam, meşeden göstereyim direkt. Meşede arkadaşlar siteyi 13.952. Hemen şöyle ben bir hesaplayayım. 2304 çarpı hani bir envanter yanlış hesaplamadıysam 30 milyon civarı yapıyor sanırım. Büyük ihtimal öyle. Bu şekilde normal dünyalarda para kasabilirsiniz. Onun dışında Nether'da nasıl para kasarsınız? Nether'da da arkadaşlar chatte görürsünüz belki. 5 milyona, 5 milyon da değil, 400K'ya mı ne? Eksi 30 milyona falan çekiyorlar. Gidiyorsunuz abi. Verimlilik 5, kırılmaz 3, servet 3 bir kazma alıyorsunuz, tamam mı? Veya yapıyorsunuz. Orası size kalmış. Baba paso kuvars kasıyorsunuz, tamam mı? Mesela siteyi 377K. Buna bakalım hemen. Şöyle bir dakika. 2048 çarpı 377.
<clears throat> Ya bunun da fiyatı işte bayağı bir güzel para yapıyor arkadaşlar. Envanter fiyatı ile hesaplayın. Bayağı sağlam bir fiyatı var yani. <clears throat> Onun dışında Nether'da mob trap farmı yapabilirsiniz altın için. Ama onu önermem. Hani kolay değil ya bu. Tamam, altının piyasası çok yüksek falan ama yani bence altın fazla satılmıyor gibime geliyor. Anında sağlık dışında. Gapple yapıp satabilirsiniz. Mob trap kazıyorsunuz. Orada zaten otomatikman pigmenler doğuyor. Ondan sonra siz de ganimet üçlü bir kılıçla pigmenleri kesiyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar minimum bütçeyle yapılacakları ben size söyleyeyim. Mesela atıyorum 1 milyon dinarınız var, tamam mı? O 1 milyon dinarı nasıl 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon veya daha fazla milyon yapabilirsiniz? Ben size bunlardan göstereyim. Hani pazar deyince arkadaşlar aklınıza sabır gelsin. Mesela basıyorsunuz abi. En baba, en kolaydan yüne giriyorum abi. Bak şimdi. Yün değil mi? 123 dinar. Bu bakınca hiçbir şey değil. Tamam mı? İpe geliyorsunuz abi. 64 tanesi 6 dinar. Yani size bedavadan 120 dinar gelmiş oluyor. Tamam mı? Paso abi. Geliyorsunuz. Buradan craft yapıyorsunuz. Hani eğer ki dünyaya gidip yapmak istemiyorsunuz, bir tane MVP artı alıyorsunuz. Craft özelliğiyle. Şu şekilde ben size örnek göstereyim bir tane. 3 stack alalım abi. Geldin craft yazdım. 1, 2, 3, 4. Koydun. 120 dinar abi. Sonra pazar ekle hepsi, hepsi diyorsun. 120.9. Bunu pazara bu şekilde ekliyorsun. Tabii ben en arkaya koymuşum. Yanlış koymuşum bayağı. Falan filan işte siz anladınız zaten demek istediğimi. Onun dışında geliyorsunuz abi. Bakın ipeksi makas yapıyorsunuz, tamam mı? 2 demir alıyorsunuz, makas yapıyorsunuz. Sonra onu ipeksi kırılmazlık güç basıyorsunuz. Ve herhangi bir VS atılan alanlar olsun. Veya zaten yerin altını kazın. Mineshaft bulursunuz. Orada bir sürü ağ buluyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun siteyi 377K. Kuvarsa eşdeğer bir fiyat. Onu da kasabilirsiniz. Onun dışında önerecek olursam arkadaşlar, bakın bu benim yaptığım bir şeydir. Mesela 600 dinar değil mi? Kova yapmak için kaç tane demir gerekiyor? 3. 3 tanesi 500 dinar. 100 dinar sizin cebinize kalıyor. Bunları böyle 1, 2, 3 diye craftladınız, tamam mı? Ondan sonra herhangi bir su olan bir dünyaya gidiyorsunuz. Yanınıza arkadaşınızı çekiyorsunuz. O size bunları hani su doldurup size küyleyecek bunu. Siz de pazar, stok ekle, hepsi yapacaksınız. Hani bunu önce tabii pazara eklemiş olmanız gerekiyor.
Onun dışında arkadaşlar kitapta çok deli para var ama bunları yapmanız için hani sizin 2-3 kişi olmanız daha iyi olabilir. Tek kişi de yapabilirsiniz tabii ki ama 2 veya 3 kişi olursanız daha kolay ve daha fazla kasarsınız. Mesela 2496 dinar değil mi siteyi? Geliyorsunuz abi. Deri. 3 tane aldık. 5 dinar. Hiçbir şey. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. 3 tane de bundan aldınız. 11 dinar. Yani total 15 dinar yapıyor değil mi? Bir dakika. Bunu koydunuz abi. Bunu herhangi bir yere koyuyorsunuz. Bir tane kitap. 15 dinardan 39 dinar kazanıyorsunuz. Hani bunu stack fiyatına vurursanız kat kat karını çıkarıyorsunuz. Sanırım kitabın piyasası düşmüş, bilmiyorum. Evet, düşmüş biraz. Onun dışında gösterebileceğim başka bir şeyler. Bakın olta yapıp satabilirsiniz. Ya bunlar boş demeyin arkadaşlar. PvP atanlar çok fazla bunları alıyor. Biliyorsunuz ki sunucumuza da aşırı fazla hile olduğu için. Ve bizim tayfa hile olmasına rağmen PvP atmayı çok seviyor. Bunları ben anlamıyorum bu arada. Öyle şeyler yapabilirsiniz. Cam alıp, tamam mı? Mesela bir stek cam 7000 dinar değil mi? 7000 dinarı aldım abi. Ondan sonra ben buraya geliyorum. Mesela bir dakika. Beyaz boyalı kaç? 19.000 dinar. Siyah boyalı 48.000. Bakın. Siyah boyalı yapalım mesela. Mürekkep nerede burada? Mürekkep kesesi. Siteyi 46.400, tamam mı? Bir stek aldık. Bundan 32 alsak 23.200 oluyor. Ondan sonra geliyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz abi. 7000 dinar cam fiyatı. 23.000 dinar da 43 müydü? Pardon, aynen. 43.000 dinar da mürekkebin fiyatı. Bir tane daha cam alalım abi. Şu şekilde. Bakın artıyor, hala artıyor. Mesela şuradan biz bakalım hemen. Kaç para kazanmışız? 48, yani 100K şuradan, sadece 100K buradan kazandık arkadaşlar. Bunları geliyorsunuz pazar ekle hepsi 47.999.99. Arkadaşlar bu arada pazara ürün eklerken stok fiyatına çok dikkat edin. Şu an ben yine koyamadım amına koyayım. Bir sıfır fazla attığım için. Siktir edin, ben sonra düzeltirim. Hatta şimdi düzelteyim. 749.99. Şu küsuratlara çok dikkat edin arkadaşlar. Sizin önünüze koyanların kat kat aşağısına sakın koymayın. Bu piyasayı öldürmek oluyor arkadaşlar. Onun dışında başka gösterebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Hani maden yapıp para kasabilirsiniz ama bunlar sıradan şeyler artık, hepiniz biliyorsunuz. Pazarda sadece bir gün geçirin. Takılın, paranızı kasın arkadaşlar. Hani benim başka diyecek hiçbir şeyim yok.
Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. <clears throat> Başka benden istediğiniz video konuları olursa bana MSG'den yazabilirsiniz. Çoğu zaman oyunda oluyorum. Veya açıklamaya koyacağım Discord linkine gelip bana oradan özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.